Abdülkadir Selvi, Amerika'nın utanç günü, 4 Temmuz ABD'nin bağımsızlık günü, 23 Kasım Şükran Günü, 19 Haziran köleliğin kaldırılmasının kutlandığı gün. ABD'nin yeni bir günü daha oldu. 24 Temmuz utanç günü. Çocuk katili, Gazze katliamcısı, soykırımcı, terörist. Günümüzün Hitler'i olan Netanyahu, 24 Temmuz'da ABD Kongresi'nde onur konuğu olarak konuşturuldu. Alkışlar ne için? Bir saat süren konuşması boyunca tam 72 kez ayakta alkışlandı. Her 40 saniyede bir ayağa kalkıp alkışladılar. Kongre salonuna girerken 3 dakika 40 saniye boyunca alkışlar dinmedi. Netanyahu dahi burada alkışlamayın demek durumunda kaldı. Kongre üyeleri öyle coşkuluydu ki, kendilerinden öyle geçmişlerdi ki, sanki bir toplu ayin içerisinde gibilerdi. Netanyahu'yu dahi dinlemediler. Ayağa kalkıp alkışlamaya devam ettiler. Suç ortaklığı. Neyi alkışladılar? Bir saatte bir, 4 çocuğun, 72 kadının öldürülmesini alkışladılar. Şimdiye kadar 40 bin aşkın insanın katledilmesini alkışladılar. Böylece ABD'nin Gazze'deki katliamın suç ortağı olduğu tescillendi. Artık Amerika'nın sembolü olan özgürlük anıtını yıkıp yerine elleri kanlı bir utanç anıtı dikerler. Sen ne muhteşem bir insansın. Amerikan Kongresi üyeleri katil Netanyahu'yu alkışlarken ben de savaş suçlusu pankartı açan ABD Kongresi'nin Filistin asıllı tek temsilcisi olan Rashida Tlaib'i alkışlıyorum. Rashida Tlaib, sen ne muhteşem bir insansın. Kendi açından küçük ama insanlık adına büyük bir iş yaptın. Gazze'de katledilen çocuklar, kadınlar, masum insanlık adına büyük bir iş yaptın. Karanlıkta yakılan bir meşale gibisin. Nazi selamı vermedi. Hitler'in savaş gemisine Nazi selamı vermeyen tek kişi August Landmesser gibisin. O gün Nazi selamı verenler Horst Wessel savaş gemisine değil insanlığın yüz karası olan bir soykırıma selam duruyorlardı. Küçük bir tavırdı belki ama August o gün Nazi selamı vermeyerek bir insanlık suçuna ortak olmadı. Rashida Tlaib'in yaptığı eylem de o denli önemliydi. Karanlıkta yakılan bir mum gibi. Avrupa Konseyi raportörü ne yazmış? Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, AK Parti MKYK'da yargı ile ilgili olarak şimdiye kadar yapılan çalışmalar hakkında kapsamlı bir sunum yapıyor. Yılmaz Tunç, onarıcı adalet düzenlemesi üzerinde duruyor. Yargı reformu gerekli. Hukuki standartlarımızı yükseltmek için yargı reformu gerekli. Mecliste 9. yargı paketi görüşülüyor. Bu uzun bir yürüyüş ama en çok da zihniyet değişime ihtiyacımız var. En iyi kanunlar kötü uygulayıcıların elinde zalim, en kötü kanunlar iyi uygulayıcıların elinde adildir. Bizim en çok yapılan düzenlemelerin yargı kararlarına yansımasına ihtiyacımız var. Türkiye, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi süreciyle birlikte yargı reformunda önemli ilerlemeler sağladı. Ancak uygulamada arzu ettiğimiz seviyeye ulaştığımız söylenemez. Denetim altındayız. Türkiye, Avrupa Konseyi'nde denetim altında olan ülkelerden biri. Rusya ihraç edildi.
Azerbaycan, Arnavutluk, Ermenistan, Gürcistan, Bosna Hersek, Sırbistan, Ukrayna, Moldova ile birlikte denetim mekanizmasına tabi ülkelerden biriyiz. Avrupa Konseyi'nde durumumuz sıkıntılı. Ekonomide nasıl kara parayı aklamayla ilgili gri listeden çıktık. Hukukta aynı anlama gelen Avrupa Konseyi'nin denetim mekanizmasından da çıkacak adımlar atmak durumundayız. Raportörün raporu. AKPM Denetim Komisyonu Türkiye eş raportörü Stephen Scheinach Haziran ayında Türkiye'deydi. Türkiye'ye karşı önyargısız biri olarak gösterilen Stephen Scheinach'ın raporunun çok iç açıcı olmadığını söyleyeyim. Ne kazandırır? Biz Avrupa Konseyi'nin kurucu ülkelerinden biriyiz. Sadece 12 Eylül döneminde üyeliğimiz askıya alındı. Şimdi ise denetim altındaki ülkelerden biriyiz. Ermenistan, Gürcistan, Moldova ve Ukrayna ile aynı kategoride olmak olumlu bir gösterge mi? Rusya gibi ihraç tehlikesiyle karşı karşıya kalmak Türkiye'ye ne kazandırır? Demokrasiye kayyum tuzağı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Mecliste İnsan Hakları Komisyonu'nda önemli bir açıklama yaptı. Ama üzerinde pek durulmadı. Çünkü biz sorunlarımızı ancak bir kriz patlak verdiğinde tartışıyoruz. O da çok sağlıklı olmuyor. Çünkü at izi it izine karışıyor. Ali Yerlikaya ne dedi? DEM Partililer belediyelere atanan kayyumları gündeme getiriyorlar. Ali Yerlikaya belediyelere kayyum atama konusunda hevesli olmadıklarını söylüyor. Ancak demokrasinin nimetlerini kullanarak demokrasiye tuzak kuramazsınız diyor. Bu evrensel bir kuraldır. Demokrasinin sağladığı imkanlar demokrasiyi yıkmak için kullanılamaz. Tuzak kurmayın. Demli belediye başkanları arasında hiçbir hukuki sorun olmayan başkanların olduğunu söylüyor. O adayları nasıl buldunuz? Onlar gibi davası olmayan isimleri aday yapsaydınız. Davası devam eden adamları aday gösteriyorsunuz. Niye tuzak kuruyorsunuz? Bu nimeti tuzak kurmadan kullanın. Eğer buraya oturan kişinin hakkında yasa dışı işler yaptığına karar verilmiyorsa o zaman Türk millet adına ben burada seni alırım diyor. Sistemi mayınlamak için. Komisyon tutanaklarına baktım. İlginçtir. Demliler de itiraz etmiyor. Çünkü onlar da işin iç yüzünü biliyor. Kandil özellikle yargılamaları devam eden isimleri sistemin içine bir mayın gibi yerleştiriyor. Sonra bunların yerine kayyum atanınca kitleler harekete geçiriyor. Zaten istedikleri yakıp yıkmak. 27 belediye başkanı var. Bu şekilde 27 belediye başkanı olduğu söyleniyor. Bunların hepsi bizzat Kandil tarafından aday gösterilmiş isimler. Tekrar başa dönecek olursak kayyum atayalım diye bir çaba görmüyorum. Tam aksine görevlerini yasalara uygun bir şekilde yerine getirsin, görevlerini devam etsinler anlayışı hakim.